Arkadaşlar hepinize merhabalar. Balık burçlarından <laughs> devam ediyorum artık son videom. Şimdi başlamadan önce beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Ee, birincisi bu. İkinci konu için arkadaşlar iki tane çalışma çıkardım. Bu çalışmaların görsellerini koyacağım. Şimdi biri ManifestQueen Para Çeki, diğeri ManifestQueen Diamond Çeki ve Çekim Yasasının Elmas Sırları. İlk olarak para çekinden bahsedecek olursam. Şimdi para, ener para enerjisini gerçek manada hayatınızı çekmek istiyorsanız almanızı tavsiye ediyorum. Özel enerjilerle hazırlanmıştır. Özel sayı sekansları içeriyor ve özel dualar, uygulamalar, meditasyon, frekanslar var. Alıp da sonuç alanlara geri dönüşler kısmında paylaşıyorum. Özellikle Instagram'da aktifim. O yüzden arkadaşlar ee, bana bir yerden ulaşıp almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ücreti de iki yüz yirmi iki T L arkadaşlar. Fiyatı da dönem şartlarına göre çok uygun tuttum ki herkese ulaşsın, bilgiler herkese e, yapsın diye. E, diğer e, şey ise çekim yasasını öğreneceğiniz bir çalışma. Diamond çeki ve çekim yasasının elmas sırları. dört tane video hazırladım. İlk çekim e, yasasını aktive edebilmemiz için elmas enerji aktivasyonu yaptığımız bir meditasyonla başlıyoruz. Meditasyondan sonra Diamond çeki nedir, nasıl uygulayacaksınız, neler yapacaksınız. Üçüncü video çekim yasasının bütün sırlarını sizlerle paylaştım. Bunu bir e, hayat felsefesi haline getirmeniz gerekiyor. Dördüncü videoda ben isterim olur bilinci nedir? Bu bilince nasıl geçersiniz? Bunun için yapacaklarınızı içeren çalışmalar içeriyor. Aşk, ruh eşi, para, mal, mülk, bolluk, bereket, neşe, keyif, huzur. Bunları hayatınıza çekmek için yapacağınız ödevler var, uygulamalar var. Meditasyon, frekans, dualar ve esmalar var. Bunlar gerçek manada özel. Bütün bildiklerim, her şeyi sizlere aktardım ve bunlar gerçek manada benim yaptığım, sonuç aldığım e, çalışmalar arkadaşlar. Almak istiyorsanız bana bir yerden ulaşın. E, ve Instagram'da daha aktifim. Instagram'a gelirsen, gelirseniz de çok mutlu edersiniz. Beni takip edersiniz. Bakalım balık burçları. <laughs> Son burcumuz balık burcu. Kasım ayında balık burçlarını neler bekliyor? Şöyle kartlardan çekelim bakalım. Ay bu kartlar da karışmış. Kartlardan. Buraları isterseniz atlayabilirsiniz. Bugün inşallah yüklerim bu videoları. Kartlar atıyor. Çok konuşmak istiyorsunuz herhalde.
Evet balık burçları, bakalım Kasım ayının ilk haftası sizi nasıl bir enerji bekliyor? Şöyle ayırayım. Şimdi bakalım. Şurada, şurada dursun. Evet, Kasım ayında evet yeni bir başlangıçlar ayınız Kasım ayı arkadaşlar. Burada sistem sana dedi aşkla ilgili kendini özgür bırak dedi. Burada kendini tanıman lazım. Doğaya, meditasyona yöneleceğin bir enerji dalgası var arkadaşlar burada. Çocuklarınız gündemde, çocuklarla alakalı gelişmeler ya da gerçek manada bir ilişki istiyorsam e, bu ilişki de çocuklar engel olabilir. Yani çocuk doğurma fikri belki seni engelliyor olabilir. Yeni başlangıçlar var. Saf, temiz, çocuksu bir e, masumiyetle e, aya başlayacaksın diyebilirim. Burada dinlenme, duaya, meditasyonlara yönelebilirsin. E, şey olarak e, çok sezgilerini dinleyip yani sezgilerine bilincini kalıştırabilirsin. Yani zihnin bunu diyor, sezgin bunu diyor. Sanki burada biraz bir e, mantıklı hareket etmek gerekip ama siz böyle sezgilerin böyle hani yanlışın sezgilerinizi yanlış anlayıp yanlış yönlenebilirsiniz. Ama duygusal olarak gerçekten dengeli, merhametli, diplomatik bir enerji var. İlişkinize baktığımızda ilişkisi olanlar olmayanlar, yeni bir başlangıç, çocuklu saf bir enerjiler var. Sistem burada sana dedi ki ilişkim yok, olmuyor gibi düşüncelere kapılıyorsan kendini bir özgür bırak dedi. Önce kendini tanıyacağın, dinlenmeye, duaya, meditasyona yöneleceğin bir enerji var arkadaşlar. Burada ilişkine dengeli, diplomatik, kararlı bir şekilde ilerliyorsun ama birazcık düşüncesiz davranışlar sergileyebilirsin ya da karşındaki insan düşüncesiz davranışları gündemde olabilir. Sezgilerin birazcık e, burada karmaşıklığa sebebiyet verebilir ilk hafta ve sistem sana dedi ki kendini tanı. Burada dualarla, meditasyonlarla frekanslarını yükselt. E, güzel bir enerji var. İlk hafta çocuksu, masum bir enerjiyle e, haftaya başlıyorsun balık burçları. Bakalım ikinci haftaya geldiğimizde, ikinci haftanın enerjisine baktığımızda burada çatışmalar. Birileri gerçek manada çatış, çat, çatışabilirsin. Bakın aile sorunlarını ailenle çatışabilirsin. Eşinle çatışabilirsin. Ee, bir şeyler senin çok üstüne geliyor olabilir. Bir olgun erkek figürüyle olgun e, enerji, babayla baba enerjisi de olabilir. Bir eril enerjisi de çatışacak olabilirsin. Çatışmaların var. Sistem burada sendeki aile sorunları şifalanır. Özellikle aşkla alakalı. Birazcık zekanı kullanacağın ya da e, kalbinde zekan arasında gidip gelmelerim var. Çatışmalarım var. Burada gerçekten mutlu muyum, değil miyim? Mutluluk için, karşı taraf için çok çaba sarf edeceğin bir enerji de var. Artık ne derler o motivasyonumu kaybediyorum. İlişkideki şeyimi kaybediyorum. Her şey düzensiz, hayatım düzensiz gibi düşüncelere kapılacak olabilirsin. Burada ilişkinle alakalı çatışmalar olabilir. Burada çatışmaların ana kaynağı arkadaşlar aileyle alakalı sorunlarınızı şifalandırın dedi. Yani anne babadan gördüğün aşk tanımlarıyla bir ilişkiye devam edersen burada çatışmalar yaşarsın diyor sistem sana.
Bir eril enerjinin dediğim gibi şeyi var, ne derler ona burada. Size karşı bir baskı değil mi? Bir çatışma enerjisi dediğim gibi var arkadaşlar. Birazcık kendinizi ilişkinizle alakalı gücünüzü kaybetmiş, yaptım olmuyor. Gerçekten mutluluğu arzuluyorum ama mutlu değilim gibi düşüncelere kapılmanızı sebebiyet verebilir. İkinci e, hafta arkadaşlar. Ay, kart düştü. Şimdi üçüncü haftaya bakacak olursak bakalım üçüncü hafta sizlere neler bekliyor. Evet, burada maskenin arkasında birileri sahte bir enerji. Çevrenizde ya da siz çevrenizdeki insanlara sahte bir enerjide oluyor olabilirsiniz. Bir şeyleri ciddi şey değil, ne derler. Çok çocuksu enerjiniz hakim ya. Gerçekten yeniden birileri, yani doğum haberleri alabilirsiniz. Siz yeni bir belki hamilesiniz, bir doğumunuz yaklaşıyor olabilir. Doğum yapacak olabilirsiniz. Mücadele enerjiniz hakim ve aşkla alakalı ne istediğinizi açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelin. Sistem diyor ki senden burada e, aslında büyük bir servet kapıları açılıyor sana, bunu söyleyebilirim. Ama sen böyle kendine birazcık böyle üçüncü hafta e, kurban bilincine girebilirsin diyeyim sana. Böyle vicdan azabı, yalnızım, olmuyor, üzülüyorum, hastayım gibi gibi. Çünkü şöyle bir şey enerji var. Senin hayatında yeni bir başlangıçlar var. Yeni saf bir çocuksu enerjiye gelebilmen için bunları yaşadığını fark ediyor sistem. Ve burada şunu söyle diyor, söylüyor. E, ma, e, sahte olma, kesinlikle sahte olduğun noktada gerçekten üzüntüye kapılabilirsin. Vermen gereken mücadeleyi ver. Fakat burada çok kararsız, bir kararsız enerji var. Aşkta ne yapacağını bilmiyorsun, işte ne yapacağını bilmiyorsun. O yüzden burada sistemdeki sana e, sezgilerine kulak ver ve karar ver dedi. İlişkinle alakalı maskenin arkasında sen takıyor olabilirsin, o takıyor olabilir. Geçmişten birileri e, yeniden dediğim gibi böyle bir yeniden çocuksu bir enerji, sıfırdan başlamak. Evet ya, bunlar yaşandı, bitti, ben sıfırdan başlamak. Ya da yeniden hayatınızı biri başlamak için, sıfırdan başlamak için birileri gelebilir. Büyük bir serfe, servet var arkadaşlar. Mirasla alakalı şeyler gündemde olabilir. Ve aşkla ilgili arkadaşlar, burada sistem çok hani üzülebilirsin, bir mücadele ettim, ettim, ettim olmuyor, birini kaybetmiş hissiyatın olabilir, korkuların gündemde olabilir. Ama burada sistem sana dedi ki sen aslında karar vermiyorsun. Karar verdiğin noktada sezgilerine kulak verirsen burada aradığını aslında bir nevi bulursun diyor sizlere. Şimdi Kasım ayının son haftasına baktığımızda enerji arkadaşlar, burada ilahiye yönelecek olabilirsiniz. Sistem sana aşkla ilgili aşkı hak ettiğini söyledi. Yoldaki ışık aslında kalbin sesini, ışığı dinlemen gerektiğini söyledi. Üçlü ilişkiler o gündemimizde olabilir. Hediyeler. Bu ay gerçekten çok güzel. Hediyeler geliyor, servet geliyor. Büyük bir servet kapısı açılıyor size diyebilirim. Ama yoldaki ışığı gerçek manada takip edersen, kalbinin sesini dinlersen belki hayatında e, yalanlar, dolanlar, dürüst olmayan mevzular olabilir. Bunları göreceğim, fark edeceğim bir enerji dalgası var diyebilirim. Üçüncü kişiler aldanmalar, aldatılmalar olabilir arkadaşlar. Birileri aldatıldığını belki öğrenebilirsin. Belki sen kendini aldatıyor olabilirsin. İlişkin iyi gitmiyordur. Ya da bu illa özel bir ilişki değil, yakın çevrendeki bir ilişki olabilir. Sana çünkü sistem dedi ki aşkı hak ediyorsun dedi. O yüzden sen burada hak etmediğin bir yerde durmaya devam etme.
Bunları söyledi sistem size. Hediyeler, bolluk, bereket, neşe var. İlişkinle alakalı bakarsam ilişkinde dualar yöneleceksin. İlişkiyle alakalı dualar ediyor olabilirsin. Ama burada bazı dürüst olmayan, sen dürüst olmayabilirsin. Karşı taraf seni kandırabilir, sen onu kandırabilirsin. Küçük beyaz yalanlara başvuruyor olabilirsin. Ama üçlü ilişkiler birazcık gerginlik, gözyaşı, üzüntü, mutsuzluk, bir ayrılık enerjisi hakim diyebilirim. Bitmesi gereken bitecek. Bittiği noktada bakın hediyeler, büyük bir servet kapınızda. Ee, balık burcu, balık nedir zaten? Şanstır. Kendinizi bunda aktive edin. Ben şanslıyım her daim deyin. Kendinizi kesinlikle şey hissetmeyin. Burç olarak yani e, balık zaten balık figürlerini biliyorsunuzdur. Balık burçları. O yüzden kendinizi şanslı hissedin. Sistemi sizlere mesajı, o da seni <laughs> düşünüyor dedi. Aklınızdaki, kalbindeki kim varsa o da seni düşünüyor. Umarım ayınız muhteşem, dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Takip ederseniz de beni çok mutlu edersiniz. Belki hızlı olmuş olabilir ama yani bu şekilde olması gerekiyor. Şu an yapacak bir şeyim yok. Ee, birazcık açıkçası canım sıkkındı gerçekten. İyi bu videoyu çekebildim diyorum yani. O yüzden <laughs> çektim yani. Kusuruma bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. Hepinizi öpüyorum. Bakayım şuradan ne diyor sistem size. Evet, hareket et dedi sistem size ayrıca. Hepinizi öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.